Sevgili Oğlaklar, 15 Aralık'tan sonra sizi kimse tutamayacak. Hazır mısın peki o modun geri gelmesine? Çünkü 2 yıldır kayıp enerjin geri dönüyor ve bir daha böyle bir şans kolay kolay gelmez. Evet biliyorum, son zamanlarda uykusuzsun, yorgunsun, kafanda bin tane şey dönüyor. Ama hazır ol çünkü büyük bir dönüş geliyor. 15 Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçtiğinde 2 yıldır seni uyutan tüm sis perdesini kaldırıyor olacak. Ve 24 Ocak'a kadar aldığın kararların haddi hesabı yok, hem de çok hızlı akıyor olacak. Her şeyi yaparım moduna geri dönüyorsun. En temkinli oğlak bile olsan inisiyatif almaya başlıyorsun. En nihayetinde Mars Oğlak'ta yücelir. Yani coşup saçmalamak değil, tam tersi hedefe kilitlenmiş, taktiksel zeka kullanan, sessiz ama muhteşem bir motivasyon demek. Hani artık yıl sonu geldi biliyorum. Hani bırakın beni çayımı kahvemi alayım köşeme çekileyim diyorsunuz ama gökyüzünün planı çok başka. 10 Ocak'ta Güneş de Mars da Oğlak'ta kavuşuyor olacak. Yepyeni bir motivasyon döngüsü demek. O günle beraber gökyüzü sana resmen şunu hissettiriyor olacak. Beklemek artık sana zarar veriyor, harekete geç. Ben bir oğlak olsam Aralığın ikinci yarısına itibaren bu enerjiyi erkenden kullanmaya başlardım. Ama istersen 15 Aralık'ı da bekleyebilirsin. Peki sen bu süreçte kişisel haritana özel neler yaşayabileceğini merak ediyorsan ve bu süreci en iyi şekilde yönetmek istiyorsan, tek konu danışmanlığı veya öngörü paketlerinden birini profilimdeki Shopier linki üzerinden almayı unutma.